Ya ben pek emin olamadım.
Ama nasıl olur yani Arap şeyhinin de kızına aynı şefimiz hazırladı yemekleri.
Yani gerçekten aynı şefler mi yaptı?
Evet, aynısı, tıpkısı.
Buyurun. Bir de bunun tadına bakın, kokmuştur.
Teşekkür ederim.
Ay teyzem çok misafirperver bir hanımefendidir.
Ya kız ya çekinme, faydalıdır hem de.
Nefis, harika.
Acık bunu da tadına bakın.
Anneciğim, sık boğaz etmesek mi Begüm Hanım'ı diyorum acaba?
Yok canım, niye darlayalım? Bir tadına baksın dedik, kokmuştur.
Gerçekten çok güzel koktun. Ne yalan söyleyeyim.
Oh.
Kız ya çekinme, çekinme. Bunların hepsi faydalı şeyler biliyorsun.
Bayıldım.
Bak beğendiysen azıcık daha devamı var, getiririm.
Yani zahmet olmazsa rica edeceğim. Yalnız Irmak Hanım, yemekler çok güzel. Yani menüye bunlardan mı koysak acaba? Yani nedir bu?
Bu saz.
O muhlama puketunda fasulye kavurma.
Harika. Peki bu nedir?
Bu da kara lahana yatağında hamsi füme.
Evet evet, kesinlikle menüye bunları koyalım.
Tabii, tabii, tabii. Begüm Hanımcığım ben ayarlarım hepsini, notumu alırım tabii. <laughs> Şey yapalım o zaman, dilerseniz nikah şekerlerine bir bakalım mı?
Aa, önce masa süslerine bak diyorum.
Masa süslerine bak. Aa, şu, kusura bakmayın, telefonum çaldı. Şu an Arap Şeyh'inin kızı arıyor. Çok özür dilerim.
Yalnız bayıldım.